Belediye sendikası olarak örgütlü olduğumuz belediyelerde ve belediye bağlı şirketlerdeki toplu sözleşmelerin Temmuz ayında sonlananlarla ilgili ve yılbaşında bitenlerle ilgili enflasyonun yarattığı tahribatı giderebilmek adına belediyelerde ek zam taleplerini dile getirdik.
Belediye İş Sendikası Zonguldak Şube Başkanı Osman KARATAŞ, toplu sözleşmede Kilimli Belediyesi'ni masaya davet etti. Enflasyonun yarattığı tahribatı gidermek amacıyla on bir belediye ile ek protokol imzaladıklarını belirten KARATAŞ, Kilimli Belediyesi'ni masaya davet ediyoruz. Biz dava değil, karşılıklı anlaşma taraftarıyız. Dört elliler kamu işçisi sayılmalı. Kıdem tazminatına dokundurtturmayız dedi.
Bugüne kadar sadece bir belediye hariç diğerlerinin tamamında olumlu dönüşler aldık. Hepsiyle enflasyonun yarattığı tahribatı giderebilmek adına bir nebze de olsun işçilerimize nefes aldıracak zamlar aldık, imzaladık. Bu anlamda bu yaklaşımı gösteren tüm işverenlere, belediyelere teşekkür ediyoruz. Sadece bir belediyede, Kilimli Belediyesi'nde toplu sözleşmemizden kaynaklı zammı uygulamamakla ilgili hala bir direnç gösteriyorlar. Kendilerine buradan bir kez daha sesleniyorum. Gelin, sıkılı yumrukla toka olmaz. Gelin birlikte bu işi masa başında tekrar çözelim. Yeniden masaya oturalım. Biz karşılıklı bu zamana kadar anlaşmalarımızı güzel şekilde imzaladık ama işçilerimize aldıkları maaşlar gerçekten çok düşük. Bu anlamda bu düşük maaşları bir nebze de olsun iyileştirmek adına tekrar Kilimli Belediye yönetiminde masaya davet ediyoruz. Eğer bu çağrımıza cevap vermezlerse yasal anlamda dava konuları olacak. Biz bu süreçteki davalardan değil, karşılıklı iyi niyetli masa başında uzlaşma taraftarıyız. Kıdem tazminatı ile ilgili gündem var. Evet, bunlarla ilgili şunu söyleyeyim. Tartışma konusu dışıdır. Kıdem tazminatı tartışılmaz. Bizim çocuklarımızın geleceği, oğullarımızın, çocuklarımızın, kızlarımızın düğün masrafları, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız için ayıracağımız bir para, kıdem tazminatı. Bundan vazgeçmek diye bir şey söz konusu olmayacak. Buradaki her türlü kıdem tazminatına uzanacak her türlü el burada boşa çıkar. Bunu buradan bir kez daha belirtiyorum. Türk İş olarak da, belediye sendikası olarak da genel merkez nezdinde de bu tür çalışmalar burada devam ediyor. Her türlü aksiyon alınır ama kıdem tazminatından kesinlikle vazgeçilmez.